Namusuna dil uzattığını öne sürdüğü komşusuyla her karşılaşmalarında kavgaya tutuşuyorlardı efendim. İşte dün akşam da yine öyle oldu. Evlerinin girişinde karşı karşıya gelen taraflar yine kavgaya tutuştu. Ancak bu sefer ikisi de silahlıydı. Evlerinin önünde silahlı çatışmaya giren komşulardan birinin bacağından vurulduğu o anlarda cep telefonları da kayıttaydı.
Namusuna dil uzattığı için tartıştığı komşusu tarafından böyle vuruldu. Bu görüntüler Teksas'ta değil, Çukurova 100. Yıl Mahallesi'nde kaydedildi. Mehmet Onur namus tartışması yüzünden komşusuyla kavgalıydı. Taraflar dün karşı karşıya gelince yeniden kavgaya tutuştular. Ama bu kez silahlar da çekildi. Otomobilleri kendilerine siper eden iki komşu birbirlerine karşılıklı ateş açtı. Mehmet Onur üzerine doğru koşan hasmını durdurmak için elindeki tabancayı fırlattı ama bacağından vurulmaktan kurtulamadı. Yere düşen Mehmet Onur'a ikinci kez ateş açmaya hazırlanan saldırganı arkadaşı engelledi. Polis sirenlerini duyunca kaçmak isteyen saldırgan kısa sürede yakalandı. Gelen sağlık ekipleri ise yaralıya ilk müdahalesini yaptıktan sonra hastaneye kaldırıldı.